Gülerce Şeyler'de bugün size pudingli, çilekli bir şeyler yapacağım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ilk önce 2,5 su bardağı süt, bardağımızın büyüklüğü şöyle 2,5 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı dolu dolu un, 1 yemek kaşığı dolu dolu nişasta, yarım su bardağı toz şekeri pişiriyoruz ilk önce. Muhallebimiz pişti. Böyle bunu şimdi bir kenarda bekletelim. Kapağını kapatıp ara ara tekrar karıştırırız. Şimdi tabanımıza çilekleri yerleştirelim. Çileklerimi her zamanki gibi sirkeli suda beklettim. Yıkadım, iyice duruladım. Sonra böyle dilim dilim kesip tabanımızı böyle çiçek şeklinde desen veriyoruz. Şimdi üstüne şu pasta jölesi kullanacağım. Bunlar bana Almanya'dan geliyor. Sevgili yeğenlerime de buradan sevgi. Selam. Pınar, Nazmiye, Ülviye, Derya, hepinizi öpüyorum kocaman bunları bana yolladığınız için. Ama Türkiye'de de bunların tart jöle olarak geçiyor. Her markette bulabilirsiniz. Hepsi demeyeyim de büyük marketlerde bulabilirsiniz. Bunu bir bardak suyla ve 2 yemek kaşığı toz şekerle pişirip çileklerimizin üstüne dökelim. Jölemiz pişti. Şöyle tart jölesi paketin üstündeki tarife göre hazırlayabilirsiniz. Çünkü bütün tart jölelerin üstünde farklı ölçüler olabilir. Şimdi bunun yarısını çileklerimizin üstüne dökelim.
Tamamdır. Bütün çilekleri kaplasın. Yeterli. Şimdi diğer kalan yarısını muhallebimizin içine ilave ediyoruz ve güzelce karıştıralım. Muhallebimizi karıştırıyoruz ve içine vanilya ilave ediyoruz. Hadi dök kızım. Evet. Ve çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi çırpabilirsin Minacığım. Çırp.
Anne sütlaç gibi. <laughs> Sütlaç gibi beyaz.
Çırp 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 çırp. Şimdi
Bir şey söyleyeceğim. Polkadot var mı sizin evde? Polkadot.
portakal. Portakal kışın olur. Şimdi çilekli yapacağız. Şimdi bu çileğimiz, jölemizi döktük buraya.
Bisküvi de mi koyacaksın bunun içine?
Yok, bisküvi koymayacağım. Şimdi bunu bir 3-4 dakika buzdolabında jöle böyle akışkan olmayacak. Donduğu zaman bu muhallebimizi üstüne ilave edeceğiz. Şöyle jölemiz hiç kıpırdamıyor. Pudingimizi sürekli karıştırarak aktif halde tuttuk.
Hani bu puding değil ki, puding. Pasta yapıyoruz onunla değil mi? Ama puding diyor.
Böyle kaplayalım.
Şimdi onu pişireceğiz.
Pişirdik kızım. Şimdi pişirdikten sonra böyle
Pişirdik mi onu?
hepsini, evet, hepsini çileklerin üstüne döktük. Şöyle eşit şekilde her tarafını
Oradaki çileklerin onun üstüne süslememeliyiz.
böyle mi yapmalıyız?
Evet.
Şimdi bunu böyle yaydık eşit bir şekilde. Üstüne
Ben koyacağım, ben. Ben koyacağım.
bu evinizde kalan kekler, kurabiyeler, püsküvleri böyle ufalayıp ben kapta bekletiyorum.
Ben koyacağım.
İstediğiniz herhangi bir püsküvüyü de böyle ufalayabilirsiniz. Sadece kek, kurabiye, püsküvü, herhangi bir şeyi ufalayıp böyle saklıyorum ben sürekli. Şimdi bunun üstüne böyle kaplayacağız. Tamam, sen de evet.
Ben koyayım.
Böyle. Ha, koy koy. Evet, Mina da bana yardım ediyor. Siz de çocuklarınızla birlikte hem onlarla birlikte bir aktivite yapmış olursunuz. Ve kendi elleri değdiği zaman çok daha güzel yiyorlar, ben de yaptım diye.
Elimize çarpıştık.
Evet. Sonra bunu dolapta en az 3-4 saat bekletelim. Pudingi gözükmeyene kadar kaplayalım. Tamam mı?
Hı hı.
Hı hı. Afiyet olsun de.
Afiyet olsun. Taklidini yapıyorum.
Şöyle hafiften elimizle
Öyle mi yapacağız?
püsküvüleri böyle ya da kekleri.
Onlar kakao bisküvi değil ki.
Kakaolu püsküvi, kakaolu kek hepsi var kızım içinde. Tamam mı?
Bisküvi de ben koyacağım.
Sen böyle iyicene hafif bastıralım.
Çünkü pastamız güzel olsun.
Tamam. Evet, güzel olsun. Şimdi kalıbımızı çıkardım. Şu üst parçasını da şöyle spatula yardımıyla şöyle. Yalnız çilekleri dizmeden önce tepsimizi şöyle ıslatalım azıcık. Sonra çileklerimizi dizelim. Sonra jöleyi koyalım. Tepsiyi ıslatmaya zannedersem hatırlatmayı unutmuşum. Öyle hatırlıyorum. Ve tatlımız hazır. Şimdiden yapanların ellerine sağlık. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Yorum yazmayı unutmayın lütfen. Hepsi ücretsiz. Hiçbir ücret talep edilmiyor. Sadece bana destek olmuş oluyorsunuz. Şimdiden desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.